Hep merak etmişizdir, değil mi? Gördüğümüz o rüyalar. Acaba geleceğe dair birer fısıltı mı, yoksa ta geçmişimizden gelen birer yankı mı? İnsanlık binlerce yıldır bu sorunun cevabını arıyor. İşte bu arayışta ortaya çıkan iki devasa dünyayı keşfedeceğiz bugün. Geleneksel rüya tabirleri ve modern psikanaliz. Eminim bu soruyu hepimiz sormuşuzdur. İşte bu çok basit, çok insani soru bugünkü yolculuğumuzun tam merkezinde yer alıyor. Gördüğümüz o tuhaf, bazen anlamsız, bazen de korkutucu imgelerin ardında gerçekten bir anlam yatıyor olabilir mi? Ve eğer yatıyorsa o anlama giden yol nereden geçiyor? Hadi gelin yolculuğumuza rüya yorumunun en kadim, en eski dünyasıyla başlayalım. Geleneksel yorum. Bu yaklaşımda rüyalar sanki dışarıdan gelen ilahi mesajlar, çözülmeyi bekleyen işaretler ve sembollerle dolu gizemli birer harita gibi görülür. Eski kültürlerde rüyaların öyle rastgele zihinsel gürültüler olmadığına inanılırdı. Tam aksine kehanet değeri taşıyan çok anlamlı iletişimlerdi onlar. Rüya, görünenin ardındaki görünmeyen dünyadan, yani gayb aleminden, ilahi veya metafizik bir kaynaktan gelen bir fısıltı gibiydi adeta. Geleneksel yorumun en basit, en bilinen hali rüya sözlükleridir. Bu kitaplarda olay çok nettir. Rüyada görülen belirli sembollerin sabit, değişmez anlamları olduğuna inanılır. Tıpkı bir yabancı dil sözlüğü gibi. Rüyanızdaki sembolü bulursunuz ve karşılığındaki anlama bakarsınız. Bu kadar. Şimdi bu yaklaşıma baktığımızda en dikkat çekici yanı ne kadar net olduğu, değil mi? Adeta bir şifre çözme yöntemi bu. Bir sembol gelecekteki belli bir sonuca eşitleniyor. Yani rüyada meşe palamudu mu gördünüz? Tamam, bu sağlık ve berekete işarettir. Uçurum mu gördünüz? Dikkat, yaklaşan sorunlara hazır olun. Sanki böyle evrensel, herkes için geçerli bir sözlük var ve her şeyin anlamı orada yazılıymış gibi. Çok net, çok doğrudan. Ama durun, geleneksel yorum her zaman bu kadar basit, bu kadar düz bir sözlük mantığıyla işlemiyor. Daha derin, daha sofistike yaklaşımlar var ki onlar sembolün yanı sıra rüyayı gören kişinin kim olduğunun, yani bağlamının çok daha önemli olduğunu söylüyor. İşte bu örnek durumu harika bir şekilde özetliyor. Bakın, en bilge geleneksel yorumcular bile körü körüne bir semboller sözlüğüne bakmıyordu. Rüyayı görenin kim olduğuna, hayatına, kişisel durumuna odaklanıyordu. Mühürlemek sembolü tek başına bir şey ifade etmeyebilir ama rüyayı gören bir müezzin olunca ve mesleğiyle birleşince anlam bambaşka bir yere gidiyor. İnsanların orucunu vaktinden önce başlatarak onlara bir nevi yasak koymak. Gördünüz mü? Bağlam her şeydir. Ve şimdi direksiyonu 180 derece kırıyoruz ve bambaşka bir dünyaya, bambaşka bir bakış açısına dalıyoruz. Karşınızda Sigmund Freud ve onun devrim yaratan fikri. Rüyaların anlamı dışarıdan bir yerden gelmez, tamamen kendi içimizin en derinliklerinden kaynaklanır.
Freud'un bu temel taşını anlamak gerçekten çok önemli. Bilinç dışını şöyle düşünün. Buzdağının suyun altında kalan o devasa, görünmeyen kısmı. En derin arzularımızın, en büyük korkularımızın, bastırdığımız anılarımızın gizli bir deposu gibi.
İşte bu yüzden Freud için rüyalar bu kadar değerliydi. Onlar içimizdeki o gizli psikolojik manzarayı, o buzdağının altını anlamak için en önemli geçit kapısıydı. Gelecekten haber almak için değil, bizzat kendimizi tanımak için bir araçtı.
İşte Freud'un teorisinin kalbi tam olarak burada atıyor. Diyor ki, bizim hatırladığımız rüya, yani açık içerik, aslında sadece bir maskedir. Bizi yanıltmak, asıl gerçeği gizlemek için tasarlanmış bir yüzeydir. Asıl hazine, yani gizli içerik, gerçek arzularımız, korkularımız bu maskenin ardında saklıdır.
Bu, geleneksel görüşe doğrudan bir meydan okuma. Hatta belki de atılmış en büyük tokat. Psikanaliz için rüyada meşe palamudu görmek, "Aa, gelecekte zengin olacaksın" anlamına falan gelmez.
İşte Freud'un teorisinin kilit noktası tam olarak bu. Rüyalar, bizim kişisel tarihimizdeki çözülmemiş meselelerle, bastırdığımız arzularla ilgilidir. Onlar geleceğe değil, tam tersine geçmişe açılan bir penceredir. Peki, zihnimiz bu gerçeği neden gizler? Freud'a göre zihnimiz bizi rahatsız edecek, uykumuzu kaçıracak gerçekleri makyajlayarak, sansürleyerek, yani bir rüya çalışmasıyla bize sunar. Bir analistin işi de tıpkı bir dedektif gibi bu rüya çalışmasını tersine çevirerek o makyajı silmek ve altındaki gerçek anlama ulaşmak.
Evet, gördüğünüz gibi birbirinden gece ile gündüz kadar farklı iki dünya keşfettik. Şimdi gelin bu iki yaklaşımı son bir kez yan yana koyalım ve aralarındaki temel farkları iyice bir netleştirelim.
İşte tablonun özeti bu aslında. Geleneksel yöntem anlamı dışarıda, ilahi bir kaynakta arıyor ve geleceğe odaklanıyor. Psikanaliz ise anlamı içeride, yani bizim kendi bilinç dışımızda arıyor ve geçmişimize odaklanıyor. Biri herkes için geçerli bir şifre kitabı kullanırken diğeri çok daha kişisel bir yöntem kullanıyor, serbest çağrışım. Yani sizin aklınıza gelenler sizin anılarınız üzerinden tamamen size özel bir dilin şifresini çözmeye çalışıyor.
Belki de rüyalarınız tek bir dilde konuşmuyordur, ne dersiniz? Belki hem geçmişinizin yankılarını taşıyor hem de geleceğe dair bir sezgi fısıldıyordur. Artık elinizde iki farklı mercek var. Kendi iç dünyanıza bu gözlerle bakmaya hazır mısınız? Unutmayın, cevap her zaman olduğu gibi yine sadece sizde saklı.